Kilolu olmak veya obezite siroza neden olabilir mi? Evet, olabilir. Bize ne öğretmişlerdi? Batı toplumlarında sirozun bir numaralı sebebi alkol, Doğu toplumlarında sirozun bir numaralı sebebi hepatit. Ancak dünyada paradigma değişiyor. İster Batı toplumlarında olsun, ister Doğu toplumlarında olsun. Sirozun yükselen trendi, yükselen sebebi obezite ve obeziteye bağlı olarak gelişen karaciğer yağlanması. Peki karaciğer yağlanmasını nasıl anlıyoruz? Karaciğer yağlanmasını ultrasonografi ile çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Karaciğer yağlanmamız birinci derece, ikinci derece veya üçüncü derece olabiliyor. Karaciğer yağlanması tek başına direkt olarak sirozla ilişkili değil. İlk başta asemptomatik olabiliyor, hiçbir belirti vermeyebiliyor. Ancak karaciğer yağlanması kronik hale gelirse karaciğer iltihaplanmasına dönebiliyor ve kronik süreçte bu karaciğer iltihaplanması siroza sebep verebiliyor. Biz hastalarımıza ardışık ultrasonografiler yaparak karaciğer yağlanmasının artıp artmadığını, gerileyip gerilemediğini rahatlıkla anlayabiliyoruz. Karaciğer yağlanmasını geriye çevirmenin en basit yollarından biri kilo vermek. Kilo verdiğimiz zaman karaciğer yağlanmamız da gerileyecektir ve siroz olma ihtimalimiz azalacaktır.